Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz derlerdi. Yenişehir Ovası'nda kış sezonu başladı. Yazı bitirmişlerdi ama gelin görün ki borç listesi de bir o kadar kabardı. İcralar kapıda.
Borç listesi şu anda kooperatiflere olan borçlarımızın %80'imizin duruyor. Bankalara olan borçlarımızın %80'i duruyor. Yani bunları ödememizin de mümkünatı yok. Yani bu aktarmaya dönecek bizde. Tabii biz bunu aktarabileceğiz mi? Yani bunu aktarmak için de ya traktörümüzü satacağız ya tarlamız varsa tarlamızı gözden çıkartacağız.
Satamazsanız?
Satamazsak bir şekilde icra yoluyla gelecekler, bir şekilde alacaklar. Çünkü girdiler gerçekten çok yüksek meblağ. Yani bu girdilerle bu tarımın olmasının mümkünatı yok. Ya profesyonel çiftçi bile şu işin içerisinden çıkamaz. Şimdi maliyetler sezon başında 20 kuruşluk olan bir maliyet sezon ortasında 30'a çıkıyor. Biz bunlara yetişemiyoruz artık. Yani yetişemediğimiz için de sezon başında yaptığımız hesaplar, fizibilitelerimiz sezon sonunda uyum sağlamıyor. Yani bize kazanç elde edeceğimiz noktalarda biz eksiye düşmüş bulunuyoruz. İlaççı ödediyse banka duruyor. Bankayı ödediyse kooperatif duruyor. Yani şu anda o borcu borçla kapatmaya çalışıyor çiftçi.
Vallahi bu yıl eken kazandı. Ekemeyen zor yani. Ekenler kazanıyor birkaç arkadaş.
Tarlanın girdileri çıktılarını değerlendirsek çiftçi nasıl bir sezon geçirdi?
Çiftçi berbat bir sezon geçirdi. Her yere borcu var yani. Borçlu. Ödeyebilen ödüyor, ödeyemeyen satacak tarlasını, arabasını. Ya bir fabrikaya girecek ya simit satacak, bir şeyler yapacak yani.
Çiftçi zararda, birçok çiftçi borçlu. Tarım kredilere borçlu, normal gübre aldığı firmalara borçlu. Daha çok fabrikalarla ayakta durmaya çalışıyoruz. Fabrikalar tohum, gübre desteği vermese, yani onlar verip hasada vadeli alamasak tohumları, birçok çiftçi tohum alıp tarlasını ekemez. Daha doğrusu benzinlikler vadeli mazot vermese bu çiftçi benzin alıp mazot alıp traktörünü çalıştıramaz. Yani kimsenin cebinde nakit parası yok. Tam bu dönem aslında alacaklıların dönemi. Bu dönemde elimizde para olması lazım ki alacaklıları kapatalım ama kimsenin elinde görünürde para yok. Herkes bir şekilde dönem içinde elinde biraz para döndü ama sonuçta elimizde şu an para yok. Ve birçok insan borcunu seneye aktarmadan, yapılandırma yapmadan birçok çiftçi borcunu da kapatamaz. Bu sene kalır yine borçlu.
Peki ne yapacak çiftçi? Bir taraftan borçlar, bir taraftan icra dosyaları, bir taraftan girdilerin yükselmesi.
Valla en sonunda zenginlere satacaklar arazileri. Herkes gidecek bir tarafta ya çalışacak ya da sattığı parayla yatıracak bankaya, bakacak başının çaresine. Başka bir yapacak alternatif yok zaten bu gidişle.